Karanlık çağlardan günümüze uzanan bir hikaye. İnsanlığın köklerine dair ilk izler. Sümerlerin yaratılış miti sadece bir efsane değil, aynı zamanda tarihin derinliklerinden gelen bir ses. Bu ses, dünyanın ilk büyük uygarlığının bize bıraktığı bir miras. Yaşamın, evrenin ve insanın varoluşuna dair en eski sorulara verilen ilk yanıtlar. Sümerlere dair son videomuz olan yaratılış mitini, gelin hep beraber inceleyelim. Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Evren, yalnızca sessizliğin ve kaosun denizinde bir boşluktan ibaretti. Bu büyük karanlık okyanus, Nammu adıyla bilinir ve tatlı su ile tuzlu suyun birleşiminden oluşan kozmik bir rahim olarak tasavvur edilirdi. Nammu, gök ile yere yaşam veren ana. Hem varlığın hem de yokluğun kaynağıydı. Yaratılışın ilksel tohumu, her şeyin anasıydı. Nammu, bu kaos denizinin içinden bir tasarıyı hayata geçirdi. İlk olarak, An, gökyüzü ve Ki, yeryüzü adlı iki kutsal varlığı doğurdu. An, sonsuz mavi gökyüzünün efendisi, Ki ise bereketli toprakların anası oldu. Fakat gökyüzüyle yeryüzü sıkıca birbirine bağlıydı. Bu iki büyük varlık henüz birbirlerinden ayrılmamıştı. Bir gün, Nammu'nun rahminden üçüncü bir tanrı doğdu. Enlil. Enlil, gökyüzüyle yeryüzünü ayırarak evrenin düzenini kurmaya başladı. Bu ayrılış, evrendeki ilk büyük değişimi başlattı. Efendi, verdiği nimetlerin gerçek yaratıcısı olan, kararları değiştirilemeyen efendi, topraktan ülkenin tohumunu filizlendiren Enlil, yerden göğü ayırmayı düşündü. Gökten yeri ayırmayı düşündü. An, yukarılara yükselip gökyüzünü oluşturarak sınırsız bir boşluğun bekçisi oldu. Ki, aşağıda kalarak toprağı, dağları, nehirleri ve vadileri şekillendirdi. Enlil, bu ikisi arasındaki bağlantıyı, yani havayı ve rüzgarı yönetti. Artık evrenin yapısı belirginleşmişti. Gökyüzü, yeryüzü ve bunların arasındaki dünya. Ancak düzenin tam anlamıyla sağlanması için başka tanrılara ihtiyaç vardı. Böylece Enlil, diğer tanrıların yaratılışını başlattı. Enki, bilgelik, su ve yaratıcılık tanrısı. Bu tanrıların arasında en önemli olanlardan biriydi. O, hayatın akışını sağlayan nehirlerin ve tatlı suyun efendisiydi. Enki'nin suyu, toprağa hayat veriyor ve yeryüzünü bereketli bir cennete dönüştürüyordu.
Ardından İnanna, aşk, savaş ve bereket tanrıçası ve Utu, güneş tanrısı, evrenin döngülerini yönetmek üzere dünyaya geldi. Her biri, evrenin işleyişinde bir görevi üstlendi. Evren düzenlenmiş ve tanrılar yerlerini almıştı. Fakat büyük bir sorun vardı. Tanrılar, evrenin düzenini korumak ve ihtiyaçlarını karşılamak için çok çalışmak zorundaydılar. Sulama kanalları kazmak, tapınaklar inşa etmek, yiyecek yetiştirmek gibi zorlu görevler, tanrıların yorulmasına neden olmuştu. Bir gün, tanrılar bu iş yükünden bıkarak Enlil'e şikayetlerini iletti. Hava tanrısı Enlil, tanrıların işlerini kolaylaştırmak amacıyla bilge Enki'nin önerisiyle tahıl tanrıçası Aşnan ile sığır tanrısı Lahar'ı yarattı. Ancak bu iki tanrı arasında çıkan büyük bir kavga, işleri aksattı. Tanrılar, hizmetten mahrum kaldıkları için yeryüzündeki görevleri üstlenmekten yoruldular ve durumu Enki'ye şikayet ettiler. Olan bitenden habersiz, uykusunda huzur içinde olan Enki, sonunda uyanır ve tanrıça Nammu ile doğum tanrıçası Ninmah'a insanı yaratmalarını emreder. Derin suların üzerindeki balçıktan, tanrılara şekil olarak benzeyen fakat ölümsüzlükten yoksun bir varlık yaratılır. İnsan. Onun yaratılışı şerefine bir şölen düzenlenir. Tüm tanrılar içkiyle kendinden geçer. Ancak sarhoşluğun gölgesinde, Ninmah'ın yarattığı altı insan kusurlu olur. Hatta Enki'nin elinden çıkan insan dahi zihinsel ve fiziksel açıdan eksiktir. Kendi hatasını düzeltemeyen Enki, Ninmah'tan yardım ister. Ancak Ninmah, kusurlu yaratımından ötürü Enki'yi lanetler ve insanoğlunun varoluş hikayesi eksiklikler ve kusurlarla mühürlenir. İlk insanlar, tanrılara hizmet etmek ve onların iş yükünü hafifletmek için yaratılmıştı. Tapınaklar inşa edecek, tanrılara adaklar sunacak ve evrenin düzenini koruyacaklardı. İnsanlar, tanrılarla işbirliği içinde bir yaşam sürerek, hem onların gazabından korunacak, hem de bereketli bir dünyada yaşamın tadını çıkaracaktı. Sümer toplumunda, kralın rolü de bu düzeni korumaktı. Kral, tanrıların yeryüzündeki temsilcisiydi ve onların iradesini yerine getirmekle yükümlüydü. Böylelikle kozmik düzen oluşmuştu. Evrenin üç ana bölgesi tanrılar tarafından yönetiliyordu. An, tanrıların babası ve göksel alanın koruyucusuydu. Yıldızlar, güneş ve ay, onun egemenliği altındaydı. Ki, yeryüzünün bereketli topraklarını ve doğal kaynaklarını temsil ediyordu. Dağlar, nehirler ve ovalar, onun cömertliğinin eseriydi. Yeraltı dünyası, Kur, ölümden sonraki yaşamın mekanıydı. Bu karanlık ve gizemli diyar, hem korku hem de saygı uyandırıyordu.
Gök yerden uzaklaştıktan sonra, yer gökten ayrıldıktan sonra, insanın adı konduktan sonra, An göğü ele geçirdikten sonra, Enlil yeri ele geçirdikten sonra, Ereşkigal Kur'un ödülü olarak ele geçirilip götürüldükten sonra, o denize açıldıktan sonra, o denize açıldıktan sonra, baba Kur'a doğru denize açıldıktan sonra, Enki Kur'a doğru denize açıldıktan sonra, Kur, krala ufak taşlar fırlattı. Enki'ye koca taşlar fırlattı. Onun küçük taşları, el kadar taşlar. Onun koca taşları, kamışların taşları. Enki'nin gemisinin omurgası saldıran kasırgaya benzeyen savaşta yenildi. Krala karşı, geminin serenindeki sular kurt gibi yutuyordu. Enki'ye karşı, geminin ardındaki sular aslan gibi vuruyordu. Bu pasaja göre göğü Tanrı An, yeri Tanrıça Ki egemenliğine almıştır. Böylece düzen kurulmuştur. Ancak Tanrıça Ereşkigal'in yeraltı dünyası Kur'u ele geçirmesiyle ölüler diyarının kontrolü tanrıların elinden çıkmıştır ve düzen bozulmuştur. Su tanrısı Enki, bu durumu düzeltmek için denize açılmış ve bir ejderha veya canavar olarak betimlenen Kur'a saldırmıştır. Kur, Enki'nin gemisine taşlar fırlatarak ve sularla saldırarak gemiyi zor durumda bırakır. Savaşın şiddeti, geminin omurgasının ve Enki'nin mücadelesinin zorluğunu vurgular. Bu anlatı düzen ve kaos arasındaki mücadeleyi, Sümer toplumunda düzenin ne kadar kırılgan olduğunu ve tanrıların bu düzeni korumak için sürekli mücadele etmek zorunda kaldığını anlatır. Tanrı Enki'nin bilgelik ve yaratıcılık özellikleri, onun kaosa karşı düzeni savunmadaki rolünü vurgular. Sümerlerin yaratılış miti, evrenin düzenini, insanların ve tanrıların rollerini açıklamak için geliştirilmiş derin bir hikayedir. Bu anlatı, Sümerlerin dünyaya dair algısını, insanın yerini ve tanrılara duyulan saygıyı yansıtır. Nammu'nun kaos denizinden başlayan bu efsane, yalnızca bir yaratılış hikayesi değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en eski kozmolojik düşüncelerinden biridir. Sümerler, bu mitlerle evreni anlamlandırmış ve bu anlatıları yazıtlarla nesilden nesile aktarmıştır. Böylece, onların sesi zamanın ötesine taşınmıştır.